Kur'an'la ilgili kavramları sınıfta, derste işledikten sonra ders dışında öğrencilere nasıl bir görev verilebilir bu öğrenmenin pekişmesi açısından?
Evet, sadece dersle sınırlı tutarsak bu bir hafta sonra muhtemelen unutulabilir. Bunu öğrenciyi yormayacak, onu evde işte saatler boyunca konu tekrarı yapmayacak ama öğrenmesine de destek olacak bir etkinlikle destekleyebiliriz evde. Bu konuda kullanabileceğimiz en etkili yöntemlerden biri en iyi öğrenmenin öğretme olduğu gerçeğinden hareket etmek olur hocam. Öğrenciye öğrenmiş olduğu kavramları bir hafta boyunca en az bir kişiye öğretme görevi verebiliriz. Bu evindeki herhangi bir büyüğü olabilir, herhangi bir akrabası olabilir, bir tanıdığı olabilir. Bu öğrenci gidecek, o öğren şeye, o kişiye, seçtiği kişiye bunu bilmeyen ya da bilmeyeni belki zor buluruz ama yani tam olarak bilemeyen bir kişiye gidecek, ona onu öğretecek ve mümkünse bunu işte fotoğrafla veya videoyla destekleyecek, kaydedecek, kayıt altına alacak ve sınıfa geldikten sonra bir hafta sonra ben şu kişiye bunu öğrettim. İşte bir sunu şeklinde, bir sunum şeklinde işte fotoğraflarını, videolarını söyleyecek ve yaşadığı tecrübeleri, hangi konularda zorlandığını veya hangi konuyu çok kolay öğrettiğini, hemen bir seferde öğrendiğini falan sınıfta paylaşacak. Bu şekilde öğreterek öğrenmiş olacak aynı zamanda.